Bu videomuzda Konya Güneysınır satılık ev fiyatlarına göz atacağız. Zaten 2 adet var, dolayısıyla bu ikisine bir göz atalım. Bir tanesi 3 milyon 50 bin lira, 128 metrekare kombi, doğalgazlı ısınma matbaa, kapalı mutfağı mevcut, yani Amerikan değil. Fotoğrafları bu şekilde. Bina BİM ve A101 üzerinde bir daire. İkiz kulelerde doğalgazlı kombisi, ankastresi takılı 3+1 geniş daire, oturumu hazır. Dairemiz bireysel, kombili ve alttan ısıtmalıdır. Dairemizin altında BİM, A101 ve Tarım Kredi Kooperatif marketleri bulunmaktadır. Yani tamamen market ayağınızın altında. 3 tane, üçü de en çok kullanılan marketler zaten. Artık istediğinize girersiniz. Güneysınır'da satılık müstakil ev fiyatı 2 milyon 100 bin lira, açık alanı 600 metrekare, net olarak dairenin içi 100 metrekare, sobayla ısınmakta, balkonu var, mutfak kapalı, bu şekilde gayet geniş. Köyde, köy tarzı bir yerde oturmak isteyenler yazlık olarak da kesinlikle kullanılabilir. Fiyatı da gayet uygun, 2 milyon 100 bin lira, müstakil ev, 3 oda 1 antre, mutfak, lavabo, WC'den oluşmaktadır. Elektrik, su mevcuttur. İçerisinde çeşitli meyve ağaçları mevcuttur. Bu çok önemli bir metrik, meyve ağaçlarının olması. Ev belediyeden onaylı 5 senelik binadır. Batı, doğu, güney ışıklarını görmektedir. Ahşap doğrama mevcut, ısı cam mevcut. Diğer özelliklere de buradan göz atabilirsiniz. Doğa manzaralı çok güzel bir ev diye düşünüyorum. Tabii ki de böyle bu tarz şeyler gidip evi görmek lazım. Odalarına tek tek bakmak lazım. Sadece internetten kafanızda fiyatlar oluşur. Fakat sadece bu videoyu izleyerek karar vermeyin. Kendiniz sahibinden.com'da araştırmalar yapabilirsiniz. Ve eğer hiç Güneysınır'a gitmediyseniz Güneysınır hakkında internetten 5-6 tane video izleyerek bu il veya ilçe veya köy hakkında birçok bilgiye sahip olup giderseniz daha mantıklı olacaktır. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz il ve ilçeler varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.